Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Minecraft'ta tahta yapımıyla beraberiz. İşte tahta blokları. Neyse şunları da bırakalım. Bırak bırak bırak. Bırak. Neden bırakmıyorum? Neyse. Yolda kaldım bakalım. Şimdi arkadaşlar önce bir ağaç buluyoruz. Herhangi bir ağaç olabilir. Hatta size öncelikle şu ağaçtan göstereyim. En ünlüsü şu tabii ki. En daha çok onunla yapılıyor. Benim gördüğüm kadarıyla. Daha çok onu kırdığını gördüm kişilerin. Minecraft oynayanların tahta yapmak için. Yani kalas yapmak için yani. Minecraft'ta oyuncular, oyuncular buna tahta diyor ama Minecraft'taki adı kalas. İşte şuradan kıra, şunları da kıralım. Şimdi arkadaşlar alayım şunu. Burada e, Minecraft'ta blokları bastırarak böyle elinle parmağınla e, kırılana kadar dokunarak yapıyorsunuz. Onu söyleyeyim baştan. E, Minecraft'ta yeni başlayan arkadaşlarımız bu videoyu izleyebilir. Tahta yapma videosunu. Öncelikle burada üç nokta var. üç nokta olan yere tıklıyorsunuz eşya yapmak için. Eşya yapma yerimiz orası. Öncelikle ikisinden birini koydum ben. Şimdi bunu koydum. Bundan huş ağacı kalası yapabiliyoruz. Mesela e, odunları koydum. Bunu da meşe ağacı kalasına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yani zaten görünüyor kalas. Onu tıkladıkça geliyor. Ne e, ne kadar odununuz varsa o kadar kalas koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bugün hedefim sizlere bunu iyi bir şekilde anlatmış, anlatmak olmuştu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdi biraz gezinelim arkadaşlar Minecraft'ta. Hmm, acaba ne çıkacak? Lütfen videoma abone, kanalıma abone olun ve videoyu beğenin arkadaşlar. Yorum, yorum da yazmayı unutmayın. Ne videosu gelmesini istiyorsanız.
Hatta arkadaşlar bununla ilgili bir oynatma listesi oluşturmayı düşünüyorum. Çoğu şey yaptığımız gibi. Hay Allah. Şunları koyayım da çıkalım şuradan. Oyna, oynatma listesi hazırlayacağım bununla ilgili. Minecraft sevenler için. Arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yani bir satranç, bir bir Minecraft, bir satranç, bir Minecraft. Sonraki videomuz satranç olacak. Bugün Minecraft çek, çekmek istedim. Size bildirmek için Minecraft videoları. Çünkü hatırlarsınız eski videolarıma bakarsanız e, satranç çektiğimi görebilirsiniz zaten. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Yani satranç olacak sonraki videomuzda söyleyeyim. Hepiniz, hepinizle görüşürüz. Bay bay.